Herkese selamlar millet, ben Atakan. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden Kalahar'dayız. Şöyle oğlum güzel bir silah yok mu lan? Allah, MP40. MP40 MP40. Gel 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 gel. M14'ün şeyi var mıydı lan, eklentisi? Dur. Kanki. Kanki. Panki. Olur. Olur. Kaçmaya çalışırken en azından kaçmaya çalıştı derler. Anladınız mı? M4A1. M14'ün eklentisi yok. Maalesef M4A1'e döneceğim. Ve bu arada yeni karakterim bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Canımız bu arada 216 oldu. Şu mermiyi bulmam o kadar güzel oldu ki. Bak şimdi. Olur. En azından denedim. Sıcak bölgeyi salmam. Can 232 oldu. Fil. Kanka. Sıcak bölge hala bizim. Pompik almayacağım ya. Bu sefer MP40 takılacağım. Bayağıdır MP40 kullanmıyordum ve MP40'la güzel kafalar atmaya başladım. SVD gibi bir şey olsa güzel olurdu ya. SVD, bu arada SVD ile yani ilk oyunda izlemiş olmanız lazım. SVD ile gerçekten güzel işler yapmaya başladım. Hafiften elim alıştı. Yani diyordunuz abi kafa atamıyorsun işte, kafa artık güzel kafalar atmaya çalış falan filan. Ben de iyi kötü kafa atmayı geliştirmeye çalışıyorum. Hala geliştirebilirim ama yine fena, şu anda da fena atmıyorum. Ya birçok silahla aim kaldırabiliyorum. AK hariç. Aha. İşte bir SVD'miz olsa buradan çok güzel alabilirdik onu. Aa, şey varmış lan. Abi oraya da çok çıkmaya başladılar ya. Neyse dur. Ben de ısrarla gidiyorum. Buzum yok, bir şeyim yok. Of, yukarıdan var ya çok güzel kafa atılır şu an bana da. Bakmayın. Şu an haberi yok benden. 235 can. Bu arada yani sizler karakterin özelliğini beğendiniz mi arkadaşlar? Yine fena değil çünkü birçok çatışmada yani kafa kafaya kaldığımız yarışmalarda böyle oyuncularla sağlam oyuncular oluyor.
Huu, canı yokmuş lan. Aga be olsun. Canı olsa da her türlü kafayı yemişti o zaten. Bakayım, vallahi canı yokmuş. Neyse, sağlık olsun. Can 235 olması lazım. Evet, hiç söyleyemem ama olur. 235 can olur. Araba. Araba. Kanki. Bir dakika, o buraya gelmeyecek. Durarsın. Motora bin bak, motor çok güzel. Motorun hızını mı ne arttırmışlar zaten? Vay be. Eski dürbüne sabitleyicilerden kim kaldı be? Dürbüne sabitle gibi vurdum. Yani dürbüne sabitledi de fena değildim ama dediğim gibi zamanında niye değiştirdiğimi de söylemiştim. Şimdi de söyleyebilirim. Varsayılanın daha çok artısı var. Yani uzaktaki çok hareketli arkadaşa bir şey yapamıyorum. O yüzden dolayı ben de varsayılana geri döndüm. Yani işi daha çok kolaylaştırıyor. Ben biraz kendimi zorlamayı seviyordum. Yine bazen böyle bu tür şeylerde dürbüne sabitle gibi şey oluyor ya, oynanıyor. Bu arada sana buz atmak istemezdim ama. Oho. Neyse. Bununla var ya hayatta uğraşılmaz ya. Bununla uğraşmanın bir mantığı yok şu anda. Almışım 5 tane kill. Termal artık dumanın içinden de gösteriyormuş sanırım. Şuradaki arkadaş... Aa, buz mu var orada? Ben arkadaşı biraz taciz ateşi açmak istiyorum. Bu arada 2 saniyenizi ayırıp like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ne buzum var ne bombam var. Şu arkadaşlardan bularsak güzel olabilir aslında. Ama bularsak güzel olur yani. Aa! Yüce Rabbim be. Yüce Rabbim sesimi duydu. Şuradan. Ah tamam, yer varmış. Aa, onu öldürmüş ki o. Bunu öldüren arkadaş nerede? Nereye gittin lan? Oğlum bak beni de öldürme ha, aynı yerde. AK bulursam AK alabilirim ha. Bayağıdır AK kullanmıyordum. Bayağıdır dedim de bayağı yani. Aylardır falan. Kaç ay oldu onu bile hatırlamıyorum. Çok uzakta da olunca aim kaldırılmıyor ya. Bana sorarsanız bu yukarıya çıktı da. Yo, yukarıya da çıkmamış. Aa. Hay. Aa. Ne yapıyorsunuz lan manyaklar? Bekle bekle bekle, sana da geliyorum. Sana da geliyorum. Geliyorum. Diğer tarafa dolaştı. Düz koşu yapıyormuş gibi yaparım.
Hı hı. Ben de öyle diyordum. Patlayıcı bombam olsa aslında var ya. Sana çok güzel şeyler yapabilirdim de. Hadi bak buradayım. 10 numara 5 yıldız. Aa, birilerinin buzu mu kırılmış? Lan SMG'm bitecek. Allah'ın belası. Güzel. Bu geçen oyun ki beni öldüren mi? Geçen oyun sanki ben böyle birini ölmüştüm. Yok artık. Bir şey diyeceğim yalnız gerçekten onun olma ihtimali çok yüksek. Ben tam birini öldürmüştüm evin içinde. Acayip ilerliyordum ilk oyunda. Bak. Bak yine biri geldi ya. Abi ne olur gidin artık ya. Allah Allah, yine sesler geliyor. Gerçekten az önceki arkadaşın olayını dönerse çok sinirlenirim bu olaya ya. Artık bırakın peşimi, bir salın ya. Yalnız o arkadaşın ben ismini görmüştüm ya. Bir dakika. Devam ki. Lan yanlış yere atladım, dur. Devam. Sıkmayın lan, sıkmayın lan. Şşt. Sıkmayın. Arkamdan biri sıkarsa tam lan ben giderken seni de götüreceğim derse gerçekten çok fena gideriz. Sıkma. Sıkma, hala alana girebilirim. Sıkma. Sıkmadı galiba. Girdik. Güzel oyun oluyor ve sağlam arkadaşlar vardı. Az önceki arkadaşa da kafa atmasam. Ne oluyor lan orada? Şşt. 10 kill'le biter mi bu maç? Aha gördüm gördüm. Evet, yarışmacımız Atakan geliyor. Atakan hazırlanıyor. Allah'ım şu an çok heyecanlı. Hayır. Allah cezanı versin. Allah'ım M82B'si varmış. Bu kadar mı denk gelir ya? Vallahi yapıştırdı son anda buzun arkasından. Ölmez ki. Mümkün değil ya. Biraz salak oldu gibi. Baksanıza. Oy, oy. Evet. İşte dürbüne sabitli olsaydı mesela orada o kafa yemişti, biliyor musunuz? İşte bu tür olaylar var. Varsayılanda da. Takımlaştınız mı oğlum siz?
Sağdaki arkadaş. Güzel koşu ama. Aa, bir dakika, buradan vurulur la o. Oy, çok güzel. Kanka ben bu gazda M82 BN yoksa seni de öldürebilirim, biliyor musun? Oho. Her yerim buz. Kanki. Alana eğlenme lan. Ya alana eğlenme işte ya. Güzel win aldık. 10 numara 5 yıldız ha. Yalnız o arkadaş sanki ben bir önceki oyun olan arkadaşı öldürdüm gibi geliyor bana. O fantom mudur nedir? Evde de misafirler var. O yüzden dolayı şu oyunlardan da çıkmak zorunda kaldım. Bak şu oyun 6 kill 5'i kafa. O oyun efsane gidiyordum. Tam 6. kill aldığımda bir arkadaş beni öldürdü evin içinde. Yani sizler de şu anda videoyu izlerken görmüşsünüzdür eğer ismi aynıysa. Bunda da 10 kill ve birincilik, gerçekten güzel bir oyun çıkardık. Epeydir de normal oyun gelmiyordu. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Daha fazla böyle Free Fire videolar için like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.